Kıymetli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Bugün bir tane avize aldık. Onun montajını yapacağız. Malzemelerimizi tanıtayım ben hemen. Şurada matkap uçlarım, şurada matkabımız var. Buradan bir tane dübelimize uygun şu şekilde dübelimiz var. Bunu kestim. Şu vidayla tutturmayı düşünüyorum. Şöyle. Evet, derinliği de bu kadar. Delmemiz lazım. Evet. Malzemelerimiz, bantlarımız, kontrol kalemimiz, metremiz ve çekicimiz var. Tabi avizemiz şu şekilde. Şuradan uzunluğunu ayarlayabiliyoruz. Yani şunu gevşettiğimiz zaman bakınız tavanımızın yüksekliğine göre şu şekilde ayarlayabiliriz. Tabi biz çok uzun bırakmayacağız. Evet, bunu şuradan vidalı şu. Bakınız bu şekilde ayarladıktan sonra sıktırıyoruz. Tabi montajını yaptıktan sonra bu kabloyu şey yapacağız. Bu şekilde büküp şunu da ben şimdi göstereyim de bunu da bu driver'ı oluyor galiba. Rider'ı, driver'ı. Bunu kabloyla birlikte bunun içine koyacağız. Yine kıymetli izleyenler, şunu da şu şekilde buraya tutturacağız. Bakınız şöyle. Bu böyle olacak. Tabi bunlar içinde. Şuradan da tavana dübel ve vida vasıtasıyla bunu tutturacağız. Bunu tavana tutturduktan sonra bunu da buraya tutturacağız ve montajımızı tamamlamış olacağız. Yani şu içe gelecek, bu şunun içine gelecek. Şöyle tutturacağız. Evet. Şimdi montajımızın işlemine başlayalım. Şimdi kıymetli izleyenler, öncelikle elektriği kesmemiz gerekiyor. Zaten lamba yanmıyorsa kesilmiş demektir. Şurada bir kanca vardı. Duyumuzu çıkardım ben. Şimdi bu duyu buradan çıkaracağım. Yani montajı çok kolay avizemizin. Yani zor olan kısmı tavanı delme kısmı zor bana göre. Şimdi burada bir artı bir eksi var. Tabi driver'ımızda 3 tane uç olabilir. Daha önceki montajlarda onu görmüştüm. Evet, şimdi bunu söküyoruz. Bununla bir işimiz yok. Şimdi bunu montaj yapacağımız yeri bir işaretleyelim. Matkapla oradan delelim.
Şöyle ortalı yapalım. Yani kabloya da. Evet, şöyle işaretliyorum ben deleceğimiz yeri. Şimdi matkapla da. Evet kıymetli izleyenler, şuradan deliklerimizi açacağız. Kıymetli izleyenler, darbeli kısmıyla deleceğiz. Bakınız şu çekiç kısmında bu darbeli kısmı 8 milimlik uç taktık. Herhalde bu dübelimizde bunu yani buna uygun olur diye düşünüyoruz. Şimdi deliğimizi açalım. Tabi burada kıymetli izleyenler, kablomuz şu taraftan geliyor. Delik delerken kabloyu da delmemeye dikkat edelim. Evet, şöyle alttan bir güç uygulayarak delmeye çalışacağım. Demire mi geldi? Demire geldi galiba. Duman çıkıyor. Şimdi şöyle bakıyoruz. Vidamız rahatlıkla giriyor. Yerini değiştirdik. Burada demire denk gelmişti. Bakalım buradan deldik. İnşallah aradaki mesafe biraz uzun gibi ama şimdi bir dübelimizi çakalım. Evet. Diğer dübeli de alayım. İnşallah denk gelir. Kıymetli izleyenler, dübellerimizi çaktık. Şimdi yerini değiştirdik ama denk geldi gibi. Şimdi vidamızı sıkalım. Tabii şunu bu sefer de evet, bu kadar şey yeterli. Şimdi yerimiz hazır. Kıymetli izleyenler, yerimizi hazırladık. Şimdi bunu tabii buraya koyacağız, yerleştireceğiz.
Öncelikle bunu buna sığdırmamız lazım. Yine orada da kablomuz var. Elektriğimizi de bağlayacağız. Tabi bunun birini birine bağlıyoruz kıymetli izleyenler. Birinde diğerine çok fark etmiyor. Yani birini birine hangisi hangisine gelecek diye tereddüt etmemize hiç gerek yok. Biri birine, biri birine. Şimdi tabi kablo bağlantılarını da yaptık. Az önce de ifade ettim. Biri birine, biri birine geldi mi tamam. Şimdi önemli olan şimdi şurası. Kıymetli izleyenler, zor da olsa buraya tutturmayı başardık. Şimdi vidalıyoruz. Çok sıkmaya gerek yok zaten. Oldu. Biraz da şu tarafı sıkalım. Evet, bu şekilde sonuna getirmeye gerek yok. Şimdi lambamızı bir deneyelim. Bakalım yanacak mı? Montajımız başarılı mı? Bismillah diyelim, bir bakalım. Evet. Şu gün ışığı, şu daha parlak, karışık galiba gün ışığı beyaz karışık. Şu da sadece beyaz, 3 mod. Evet. Montajımız başarılı. Montajımız bu şekildeydi. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.